Ve efendim bu yıl altıncısı düzenlenen ETNOSPOR Kültür Festivali İstanbul'da başladı ve festivale ziyaretçi akını vardı.
Etkinlikte ilk başta okçulukla başladık. Gerçekten de çok eğlenceliydi. Bayağı çok keyif aldık. İyi ki buraya gelmişiz.
otuz ülkeden binlerce katılımcı ETNOSPOR Kültür Festivali bu yılda ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor.
Valla çok güzel. Hem büyükler, yetişkinler için hem çocuklar için çok güzel etkinlikler var. Ata bindirdim çocukları. Ok attılar. Kültürel yemekleri yediler.
altıncı ETNOSPOR Kültür Festivali İstanbul'da başladı. Dünya ETNOSPOR Konfederasyonu tarafından bu yıl altıncısı düzenlenen festival daha ilk gününden ziyaretçi akınına uğradı.
Festival çok sayıda ülkeden misafirlerini ağırlıyor. Onlardan biri de Kazakistan'dan gelen dostlarımız. İşte bize Dombra kültürünü, geleneksel miraslarını tanıtmak için buradalar.
Festivalde her yaştan ziyaretçiye hitap eden etkinlikler düzenleniyor. Ziyaretçiler birçok geleneksel spor ve oyunu profesyoneller eşliğinde ücretsiz deneyimleme fırsatı buluyor.
Ata bindik, okçuluk yaptık.
Atlar güzel miydi?
Güzeldi.
Festival kapsamında en çok ilgi görenlerden biri de at biniciliği. Biz de şimdi o uysal atlara bindik ve kısa bir tur atacağız.
Çok beğendim. Ben de ata bindim. Gezdik yani, şimdi geziyoruz hala.
Atlar uysal mıydı?
Çok uysaldı, hatta neydi sevdim.
Ata bindik. Sonra e, e, sanatları gezdik, kahve içtik.
Etkinlik kapsamında okçuluk sporuna da ilgi bir hayli büyük. Biz de şimdi ok atmayı deneyeceğiz. Zor mu ok atmak?
Zor, yani bırakamıyorum.
Arkadaşların atabiliyor mu?
Onlar atabildi.
Güzeldi, bir de ilk defa böyle bir şeyde deniyoruz. Yani gerçek bir okula deniyoruz.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Filmlerde görüyordum.
Ziyaretçiler festival alanında geleneksel sanatlara dair atölyelerde çalışmalar da yapabilecek.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Neler yaptınız içeride?
Ee, okçuluk eğitimine girdik. Orada görseller gördük işte.
İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki festival pazar gününe kadar devam edecek.
Keyif aldınız mı?
Evet!